Merhabalar, ben Egehan. Bugün sizlerle Samanyolu Galaksisini tanımlayacağız sizlerle. İsterseniz videomuza geçelim. Ama şu anda çıkan abone ol butonuna tıklayıp abone olursanız sevinirim. Şimdi videomuza geçelim. Başlıyoruz arkadaşlar. Notlarıma, araştırmalarıma göre ilk defa şehirden kırsal bir bölgeye geçmiş birini hayal edin. Şehir ışıklarından ilk defa uzaklaşmış ve gözlerini ilk defa gökyüzüne çevirmiş biri. Simsiyah bir perde üzerindeki küçük beyaz noktacıklar. Bazıları dümdüz beyaz nokta, bazıları ise sürekli renk değiştiren kırmızı, mavi, yeşil ve beyaz noktacıklar. Bu manzarayı izlerken gözü bir yere takılıyor ve şu soruyu soruyor. Şuradaki şerit gibi olan beyaz yolda neyin nesi? Evet, o şerit bizim Samanyolu galaksimizin bir kolu. O kolun ayrıntılarını girmeden önce Samanyolu galaksimiz hakkında temel bilgiler edinelim. Samanyolu ismi nereden gelmektedir? İngilizcesi Milky Way yani süt yolu olan galaksimiz ismini Yunanca'da Galaxisas kelimesinden almaktadır. Kelime anlamı tam olarak sütlü diye çevrilir. Anlayacağınız astronominin vazgeçilmez terimlerinden biri olan galaksi ismini gökyüzüne bakan atalarımız kullandığı sözcükten almaktadır. Yani tam çevirisiyle sütlü yol galaksisi demek. Aslında tekrar düşmesine neden olmaktadır. Çünkü galaksi sözcüğünün kendisi zaten sütlüden gelmektedir. Galaksinin ne olduğunu ve evrende kaç galaksi bulunduğunu ile ilgili yazımızı buradan okuyabilirsiniz. Tabii bir kelime Yunan mitolojisinden geliyorsa mutlaka bir hikayesi de olmalıdır. Süt yolu için o hikaye şöyle. Zeus'un ölümlü bir kadından oğlu olan Herakles'in de ölümsüz olması için kutsal eşi Hera uyurken sütünü gizlice emmesini istiyor. Herakles sütünü emerken Hera uyanıyor ve tanımadığı bir çocuğun kendi sütünü emmesine müsaade etmiyor. Çocuğu savuruyor. Bunun üzerine fışkıran süt, sütlü yolu oluşturuyor. Galaksimizin İngilizce'deki anlamı da işte buradan geliyor. Kanalıma abone olduysanız sevinirim. Şimdi videoyu burada bitiriyorum. Videoya bir iki like gelirse devam gelecektir. Görüşürüz. Bay bay.